Merhaba arkadaşlar, ben Yaban Avant Gaming'den Hasan. Bugün bir kez daha Kafatasıyla Goley videosunda karşınızdayız.
Kafatasıyla.
Bölüm iki galiba.
Bir dakika, evet bölüm iki ben başlatıyorum. Evet, Kafatası oyununa herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gazi. E, bugün sizinle birlikte hmm, Goley oynayacağız.
Yaban Avant.
İki kişilik, yanımda Hasan Bademoğlu yani Yaban Avant Games var. E, ben seni ekliyorum.
Gel.
Ekle dedim. Gel.
İki kişi Ha.
on yedi mi oldun sen? Oğlum ben şu formayı ya.
Bir şey değilim.
E, eşleştik.
Arkadaşlar şey
Gelecektir kişi.
videoda şu imleç, fare imleci e, dönen mavi şey vardı. Onun adı neydi? İşte öyle gözüküyor. Kusura bakmayın.
Pandikan'da mı?
Yo, free screen kaptırdı.
E, kimse gelmiyor la, eşleşiyorum da. Eklediğim mi?
Eşleş ver ya. Ekle bakayım. Ekle de diyebilirsin. Davet de edebilirsin.
Bence biz iki kişilik yapmayalım. Teke tek yapalım.
Zaten öyle yapıyorduk da senin kişilik yapmışsın. Dur, davet edersin sen beni.
Geçen bölümde biz iki kişilik oynamadık mıydı?
Ha işte.
Bu se- e, arkadaşlar bu de, değişecek. Yani mesela bir iki kişilik yapacağız, bir tek kişilik yapacağız. Bir iki kişilik yapacağız, bir tek kişilik yapacağız.
Yani her türlü yanımda kafataslı olacak.
Hmm. Ana adam. Unutmuşum adamla Messi. Şu Messi'deki artı iki ne la?
Bir tane daha Messi çıktıydı Ender, onu geliştirdim, öyle yazıyor işte.
He.
Spikeriniz Sabri Ugan'la birliktesiniz.
Uh.
Bugün bizim oyuncularımızı dikkatli izleyin.
E, arkadaşlar sesim fazla gelmeyebilir.
Eminim muhteşem yetenekleriyle bize
Geliyor ama yine
Evet, tamam.
güzel bir şov gösterecekler.
geçenki bir mola vereyim lan.
Kalabalete aldım ben. Şey var. Ya şu mola işini yapma ya.
Oğlum şeyla sesi, spikerin sesi çok kötü. Oğlum A tuşu kırık ya.
Evet bende de öyle ya. Videoda şey oluyor.
A tuşu kırık ya.
Neyse arkadaşlar, e, mola olana kadar konuşmayacağım.
İşte her iki takım tam zamanı.
Kasıyor.
Rakibin kendine güveni artıyor.
Ben mola olana kadar konuşmayacağım.
Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz.
Öldük tamam.
Oyuncularımızın daha aktif oynaması gerek. Top ayak değiştiriyor.
Oğlum bu A tuşu kırık ya. Bir şey yapamıyorum.
Taraftarlar boş alanda koşan futbolcu radara yakalanıyor.
İnşallah şey falan olmaz la.
Messi. Messi! Kaleci topu kurtardı.
Hadi be.
Hemen savunma düzenine geçmeliyiz.
Ana korner oldu la. Ha tamam, şuradan özellikler. Ses. Nerede la? Nerede spiker?
Oh be, şöyle arkadaşlar benim sesim şimdi daha iyi geliyordur.
Sen otuz birdeydi la şey. Spikerin sesi.
<laughs> Cenabet. Vallahi cenabetlik oğlum. Oğlum ikimize bir abdest mi alak bir şey yapak lan.
Pozisyon kalesinin ayağına gelse.
Oğlum ne oldu la ben?
Dur olmayacağım.
Alan yaratıldı. Sıra bizde.
Gol! Kim attı la, vallahi merak ediyorum. Şu çocuk attı.
bir sıfır öndeyiz.
Otamendi.
Bu gol sevincini yarınki gazete manşetlerinde göreceğimize eminim.
Otamendi helal, bunun ikinci golü. Şey A, A tuşunu takmaya çalışıyordum.
Maçın kaderini belirleyen golden sonra top
Yanlışlıkla vurdum la onu da.
<laughs> Otomatik defans özelliğiyle vuruyor bazen.
karşı tarafta.
Vay direkt iş ne o? Ha.
Ama bu direkt la ben çok memnunum direkt işiden.
Ben de her
Bas bas bas. Bak Skrill'leri görüyor musun? Ronaldo'ya kafa tutmaya çalışan adam.
ama yapamayan.
O zaman böyle Ronaldo'ya kafa tutmaya o kadar iyi cesareti olan var mı? Aha, Kerik baleyi çalımlayan adam. Manuel Fernandes'i geçemeyen ama sonra topu kapıp devam eden. Ramos kafasıyla adama faul yapan.
Otamendi kafasıyla mı ayağıyla la onun senin de bir şeylik var.
Lan öne geçti kafasıyla vurdu. Ama şu şey bombeli şutu hiçbir işe yaramıyor.
Tövbe bismillah. Yarıyor da kullanmayı bilmiyoruz.
Ee, kimde var la sende?
Yok ki hiç bende.
Ha, sık.
Lampard da vardı. Onu da çıkarttım.
Oğlum Lampard'da benim de vardı da. Lampard'da ne oldu ki la benim valla.
Ben çıkarttım da.
Ha, gole bola koydumdur kesin.
Ben de koyduydum da voleybola.
Ender'di benimki de. Ulan tam çalım yapayım da. Ha kırıyorlar yani İbrahim.
Ne la? Etkili kayma var adamda.
Benim İbrahim'de topa basma vardı. Özel diye şey yaptım.
Hala İbrahim ne oldu sana?
Kaldırdım. Özel olmasaydı duracaktı o. Hatta ben gole bola koydum. Evet koydum.
Lan ne kırmızı kartı?
Baleye kırmızı kart.
Amına koyayım hakem ya.
Tamam oğlum sakin ol.
Şu A tuşu da siktireceğim ha.
Ananı vur.
Şu ananı.
Vur vur bir daha vur bir daha vur.
Şu e, diğer bir bilgisayar geleydi kalan. Koş la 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 koş la.
Offside'e bak şimdi. Offside çat. Ne? Nasıl? Aa Messi. Para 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 vermişler bunlar.
Lan o nasıl böyle kırmızı kart gördü ya?
Hadi hadi başla.
Bunu herkes yapar. La kalecim var, ne niye orada vurmaya çalışıyorsun? La vur A tuşu. Aha yine iyice çıktı. Allah Allah. Sikerim çocuğunu.
Bu bir maçta kırdı arkadaşlar. Oha lan sende nasıl ses geliyor öyle?
Vay.
Ben sesleri kapattım bana gelmiyor. Sesleri sıfır yaptım.
Benim hepsi spiker.
Şu ilaç adı değil mi? Nikolay.
Spiker olmasa var ya oynayamam ben.
Niye?
Bilmiyorum ki spikerin sesi olmadan oynayamıyorum.
Kimdi la bir tane adam var diyordun yani adını çok güzel söylüyormuştu.
Behrami miydi neydi?
He Behrami. O adamla ben de karşılaştım la. Çok güzel. Behrami.
Ataman boşuna koşma. Ana atıyor ara.
<laughs> Aa, ne yapacağını merak ediyorum. E, bu ne? Koşuyorum, ne yapıyor?
Falaballe ne la?
Oğlum o aşıttırmacı olan adam.
Falaballe kim ki vallahi.
Palaballet. Aa, bir an A F K mı geldi sana, ne oldu la? Aha. Hım. iki bir bitti.
Ha vallahi taktım bu kez. Ama sert basıyormuşum. Bak iki tuş kırık la.
Hangileri?
Bir A bir de sol tuş. Bilgisayarın yenileme vakti geldi. Yarağı yedi bilgisayar.
Oo, yavaş.
Ne iyi iş ettim la. Vallahi kıraydı iyiydi. Atla bir gol la hadi. La şu A tuşu olmasa var ya.
Cenabetlik yokmuş bende.
P S C.
Hakem golü veriyor. Daha iyi konsantre olmak durumundayız.
La bu man niye basmıyor tuşa ya? Bak oradan da kaleye çekiyor salak. Amın oğlu.
Oh. Dırıt. Kime geldi o?
Kim?
Dırıt diye.
Bana değil.
Bana hiç değil.
Ben öyle bir ses duymadım.
Dorut. Senden geliyor değil mi o Durut?
Durut ne amına koy.
<laughs> Bu Celio'nun şey forması mavi olması gerekmez mi?
Mavi var da ben mavi kullanmıyorum. Sarı daha güzel gözüküyor diye.
Şey gibi bir, bir şey vardı ya, neydi lan onun adı? Ha, Dortmund'un forması gibi.
Ha.
Onlardan Nuri Şahin bir gol atmış orta sahadan. Abo. Aa, Ramos gole gidiyor. Defans oyuncusu gole gidiyor.
Siktir la.
Senin hiç İbrahim gol attı mı?
Attı kafa golü attı. La niye bu mal ya? Sikeceğim böyle bilgisayarı.
Yok lan, normal kendi gidip attı mı?
Ee, e, kafa golü attı bir tane.
Benim Sprinter bir kere attı. Bugün.
Ronaldo da attı benim.
Ronaldo tabi atacak oğlum.
Martinez atamadı. Şaka attı. üç, beş tane falan golü var.
Bir, şu direkçi çok manyak, deli, deli bir oyuncu la. Değil mi? İyi oynuyor. Adam.
La alın sen ya şu topun ya. Amına koyayım takımın.
Tamam, sakin. Nicolo. Nicolo. Kaşınma.
Ya ama.
<laughs>
Lan oğlum şu kırılma ya. Tuş çıkıp duruyor amına koyacağım ya.
La oğlum. Offside. Ana değil.
Yaran başı olsaydı. Oğlum bu ne yapıp dur la? Ana.
<laughs> Arkadaşlar ee, ne neydi lan oyunun adı? Dur güleyim. Ha, Smash Online gelecek. Saat yedi sekiz gibi gelebilirse. Küçük ihtimal değil mi?
Ne?
Server dolursa. <laughs> Güleyim diye konuşamıyorum oğlum.
Küçük ihtimal.
Boğazıma gıcık soktum.
Gıcık mı soktum?
Sonra ya var ya boğazım ağrıyor bir ağrıyor. Anlatamam gülmekten.
Eren, Eren vardı, ben vardım. Utku vardı bir de. Şey, cipsi aldıydık biliyor musun? Ben aldıydım cipsiyi, verdim verdim şey diyor. Aha. Al.
Oo!
Takımında.
Borges C'ye kırmızı kart Manuel Fernandes. Borges C. Aa!
Ana iki tane kırmızı kartım var.
Arkadaşlar.
La şu tuş olmasa var ya kurtardıydım ben onu. İşte Eren vardı, Utku vardı.
He.
Ee, işte ben vardım, cipsi aldık. Şu peynirliden. Ver, e, verdim verdim şey diyor Utku da. O ya oğlum veriyorsunuz veriyorsunuz diyor. Şaştım diyor amına koyayım.
Oğlum o dombite oğlum o yer la. Yer diye veriyorsun değil mi sen de? Hasan.
Hmm. Ya amına koyayım ya.
Maşallah paşa gibi paşa paşa. Tosun paşa o Utku.
Dün ben seni üç bir yendiydim lan. Tamam. Yine ben yenmiş sayılıyorum.
Niye? üç iki penaltı yapmasaydım beni ilgilendirmiyor orası.
üç bir. Dün de üç bir ben yendim kardeş ne? Bir gol şey diye.
Ha bak.
Gelin yapak.
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Dur ben daha kapatmayayım videoyu. Biraz yakına şeye doğru.
Hı.
Yeni. Bakın ne çıkacaklar videodayken. London Closed. İyileştirme paketi.
Hasan kaçıncı seviye oldu senin bir adam?
En yüksek altı.
Altın, altıncı seviyede ne oluyordu la?
Şöyle. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize, kendinize iyi bakın.